Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle deniz kabuklarını boyayacağım. Bakalım nasıl olacak, hemen başlıyorum. İlk önce yeşil renkle başlayalım. Ben azıcık boyamıştım. Şimdi ona devam edeceğim. Azıcık yeşil renk boyadım. Yine ona azıcık devam edeceğim. Bakalım. Güzelce şöyle boyayalım. Azıcık daha su istiyoruz. Ve arkadaşlar oldu. Güzel görünüyor mu? İçinde boyayayım mı? Boyamayayım ya. Birincisi burada şey olsun arkadaşlar. Şimdi mavi rengi seçelim. Şimdi hemen. Şimdi hızlı yapalım da. Mavi renk azıcık büyük olsun. Hop hop. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bitireyim. Evet. Hop. Şöyle göstereyim size. Güzel bir boyayalım. Arkadaşlar kamera göstermiyor ama özür dileyim de boyarken. İşte o kadar tutturamadık. Ve bunu da yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Güzel. Renk oldu. Ve öbürküsüne geçiyorum. Azıcık ses oldu be. Tamam, şimdi küçücük bir şeyle. Şu kadarcık falan bir şey. İçine göstereyim. <laughs> Yine boyamaya başlıyorum. Şimdi ilk de sarı, ondan sonra mor yaparız. Hemen boyamaya başlıyorum da. 2 dakikada bitecek zaten arkadaşlar çünkü. Bunun içine boyayalım. Eğlenceli olsun.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şey. Sarı renk. Küçük. Küçücük bir şey. Şöyle göstereyim. Ay çok kötü olmuş be. Azıcık daha sarı renk kullanalım. Azıcık kötü olmuş. Görüyor musun? Görüyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar işte şöyle göstereyim. Tamam, bu da bitti. Tamam, bu da bitti. Sıra şu yerde düşmüştü de bunu alayım dedim. Şimdi de mor dediğim için mor yapayım. Azıcık daha su. Nerede mor? Mor şurada, kapalı mor. Oh çok güzel. Ve tam bak. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir renk. Ondan sonra şöyle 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 azıcık daha mor alalım. Azıcık daha şöyle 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 şöyle. Ve arkadaşlar bitti. Çok güzel olmuş mu? Mor dedim ama azıcık mavi, çok maviye benzemiş. Özür olabilir böyle şeyler de. Heh, tamam ama gerçekten mor arkadaşlar. Şimdi hangi renk yapsak? Bir tane renk var, onu bilmiyorum. Herhalde kapalı mor, onu deneyeceğiz. Ondan arkadaşlar en sonunda şey altlarına geçeceğim. Altlarını boyayacağım. Ha, pembeymiş arkadaşlar. Herhalde. Azıcık daha ama annem bana kadar. Hop. Hop hop hop.
Arkadaşlar bitti. Şöyle göstereyim. Yine mavi gözükmüş ama özür dilerim. Hadi bakalım. Şimdi hangi renk olsun? Son bir tane kaldı. O da şöyle bir şey. Şimdi konu hangi rengi boyasak? Şurada bir tane kapalı mavi herhalde, o rengi deneyeceğim. Tamam. Kapalı mavi gibi bir şey. Şunu azıcık boyayalım şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şey. Güzel renk olmuş. Hemen azıcık. Şimdi de altını boyamaya geçelim. İlk önce sarıdan başlayalım. Onun altını turuncuya boyayalım. Turuncu, turuncu. Helal bir turuncu arkadaşlar. Şimdi çok emin değilim. Elimden kayıyor. Tamam. Şöyle dursun. İçini göstermedim ama. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Ay. Şimdi şu mor büyük olana geçtik. Elimde şöyle oldu be. Şimdi hangi renk yapsak? Onu da kırmızı yapalım. Tamam. Bunu da yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bir renk buldum. Çok değişik bir renk, hiç bilmiyorum. Güzel bir resim, yeşil renge benziyor. Şöyle renk göremiyorsunuz ama. Çok kötü bir renk olmuş.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Çok iğrenç bir şeymiş. Bu kadar iğrenç olduğunu hiç düşünmüyorum. Bir de siyah yapalım, güzel olur. Siyah. Morun yanına siyah. Arkadaşlar ses gelebiliyorsa özür dilerim ama sitede yaşadığımız için azıcık ses geliyorsa özür dilerim yani. Sitede. Şöyle bir şey arkadaşlar bakın. Siyah renk şöyle bir şey. Siyah da azıcık kötü olmuş. Hemen. Şimdi son iki tane kaldı. Onu da şöyle yeşile boyadığımız renk. Onun altını da beyaza boyayalım diyorum ama olmaz çünkü o da beyaz. Hemen onu da pembeye boyayalım diyorum arkadaşlar. İyi olur. Of, ay. Arkadaşlar bir de biz okula başladık ama korona olduğu için işte koronada da okul var. Bizde özel okullar açıldı. Güzel okullar ama yine işte annem istemedi böyle bir şey. Annem okula gönderdi. Beni seneye gönderecekti aslında. Ama öyle işte olmadı. Ondan sonra şimdi hangi renk boyayalım? Siyah rengi boyadık. Koyu maviye boyayalım. Koyu mavi. Koyu mavi. Arkadaşlar bu da şöyle bir şey oldu. Ve bu bölüm de burada bitiyor. Hadi bay bay.